Kargo açıyoruz. Kızlar, biliyorsunuz ki Kiko'da bir alana bir bedava kampanyası var. Sizinle paylaşmıştım ve ben bu kampanyadan tabii ki de yararlandım. Dünya Ruj Günü olduğu için hem MAC'te hem de Kiko'da büyük kampanyalar var. Ee, şimdi ben sizden önce açtım. Beraber bakacağız aldığım ürünlere, test edeceğiz ve nasıl durduğuna bakacağız. Öncelikle kırk dört numaralı şöyle göstereyim hemen. Gloss'umu göstermek istiyorum. Parıl parıl parlıyor. Dudakta duruşuna bayıldım. Şimdi size de göstereceğim. Önce dudağımızı temizledik ve hemen çerçeveliyoruz. Güzel bir combo yapacağız. Hızlı bir şekilde dudağımı çerçeveliyorum. Ve kırk dört numara Kiko gloss'umuzu deniyoruz. Bu biraz koyu kahve tonlarında ama parıl parıl. Bence wow. Bendeki duruş da bu şekilde. Hemen diğerine geçelim. Kızlar, benim favorim bu oldu. Daha önce bu rengini hiç kullanmamıştım. Çok çok iyi. Tam günlük kullanıma ideal. Bence bana da bu ton çok yakıştı. Diğerine geçelim. Hemen temizliyoruz. Temizledik. Ve diğeri. Bu da yüz on numara. Önce rujumu süreceğim. Pembe. Gönlüm pembe. Tam yaz rengi. Çok sık pembe kullanan bir insan değilim. Rujda yani. Ama deneyip görelim. Hemen üzerine parlatıcısını da süreceğim. Wow. Bayağı yoğun kıvamlı bu arada. Bence bu da çok tatlı oldu. Bunu da çok sevdim. Harika. Sonuncuya geçiyoruz. Ve siliyoruz. Tekrardan. Bir şey diyeceğim. Çok tuhaf bir şey oldu. Bu renk vermiyor. Sürünmüyor bile. Bakın. Heh, şimdi oldu. İki saattir renk vermesini bekliyorum. Kaç kere sürdüm? Ay çok soluk ya. Hiç sevmem böyle soluk renkleri. Hmm, bunu çok sevemedim. Bakayım hemen parlatıcısını da süreyim. Yani parlatıcıyla biraz daha toparlıyor. Böyle göstereyim.
Daha soğuk bir renk. Bendeki duruşu bu şekilde. Kızlar, kampanya beş Ağustos'a kadar geçerli. İki ürün aldım. İki tanesi bedavaya geldi. Yani bence bu fırsat kaçırılmamalı. Çünkü Kiko bir alana bir bedavayı sürekli yapmıyor. Beni takip ederseniz çok mutlu olurum. Görüşmek üzere.